Bir gün Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabıyla beraber bir iş için bir yere gittiler. Otururlarken ashab bir baktı ki bir genç, güzel temiz yüzlü, iri yarı, kuvvetli bir genç çalışıyor böyle, yani dünyalık bir şey yapıyor artık, bağ bostan neyse bilmiyoruz, bir şey yapıyor. Sahabeler ona böyle baktılar baktılar, dediler ki keşke bu kişi bu gücünü ve güzelliğini, bu gençliğini Allah yolunda cihad ederek harcasaydı. Güzel bir şey düşünüyorlar yani. Çok dünyalık çalışırken görünce. Efendimiz Aleyhisselam bunu duyunca diyor ki, yani diyor Allah yolunda olmak sadece çarpışmakla mı olur diyor. Sahabiler diyor ki Allah ve Resulü daha iyi bilir. Ya nedir? Kendi nefsini muhtaca olmaktan, kötülüklerden korumak için çalışan Allah yolundadır. Anasını babasını korumak için çalışan, dünyalık çalışan Allah yolundadır. Kendi ailesini, çoluğunu, çocuğunu korumak için çalışan Allah yolundadır. Hayır hasenat yapmak için çalışan da Allah yolundadır. Ama diyor dünyalık istif etmek için çalışanlar şeytanın yolundadır. 5 vakit namazını kılıyorsa, hani bizi kandırdıkları bir laf var ya, Müslümanları kandırıyorlar. Namaz kılsana, çok çalışıyorum diyor fabrikada diyor. Çalışmak tabii ibadet. Doğru. Ne zaman ibadet çalışmak? İki namaz arasında namazını kılmışsın, diğer namazda gözün güneşte, artık güneşe bakmıyoruz da saatte. Diğer namazı kolluyorsun, aman kaçırmayayım, işe dalmayayım. İşte o ikisi arasında yaptığın tüm çalışmalar ibadet. Hepsi ibadet. Namaz yok, oruç yok. Allah kitap tanıma, helal haram gözetme, çalışmak da bir ibadet. Vallahi avucunu yalarsın. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Helal rızık peşinde koşacaksın. O zaman Allah yolundasın işte. Çünkü helal rızık senin görevin.